Arkadaşlar merhaba. Üniversitesine orası neresi denilen yazılımcı. Geçen hafta Instagram üzerinden enteresan bir yarışma yapmıştık böyle. Erdem Şık arkadaşımızın gönderdiği bu cevap en yüksek oyu aldı. Ve bugün bu konu üzerine yeni açılan üniversiteler, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği bölümleri üzerine bir sohbet çevireceğiz. Ben arkadaşlar Instagram'ı soru cevap için kullanıyorum. Yani YouTube Broadcasting için çok güzel ama özellikle öğrencilerle etkileşmek için Instagram'ın arayüzü bana biraz daha kolay geliyor. Pazar günleri falan D M'lerinize bakıyorum. Her D M'ye dönemiyorum ama makul D M'lere dönüyorum. Bunun ötesinde de iki ayda bir soru cevaplar yapıyoruz. Şu anda burada çok sağlam bir yağmur var. Şimşek sesleri geliyordur herhalde. Dediğim gibi soru cevaplar falan yapıyoruz. Oradan katıl şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Genelde dağ bayır fotoğrafları falan koyuyorum ama yani Instagram benim için bu soru cevaplar için bir araç. Şimdi yepyeni üniversiteler açıldı. Son on on beş senede işin siyasi politik tarafı falan olabilir. Bu bizim kanalın konusu değil. Biz e, sonuçlarla ilgileniyoruz. Yani bu e, üniversiteler inşa edildi. İçeride öğrenciler okuyor ve bir diploma alıyorlar. Bu diplomanın sonuçlarıyla ilgili bazı problemler, motivasyonel sıkıntılar falan filan olabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var ki e, biz işte üniversite hazırlığa, işte üniversite sınavına hazırlık dönemine girmeden önce güzel hayaller kuruyoruz hep işte. Dershaneye yazılıyorsun, o soru bankası veriyorlar. Bakıyorsun üzerinde Boğaz'a Nazır Boğaziçi Üniversitesi'nin bir fotoğrafı ya da işte İstanbul Üniversitesi'nin o tarihi kapısının fotoğrafı falan. Hep bir motivasyon, sınavlar, dersler, onlar bunlar. Ee, çalış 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 çalış. Sınava girdin. İşler o kadar iyi gitmedi. Sonuç bir geldi. Recep İvedik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği. Hay aksi şeytan. Yani enteresan bir şey. Belki de hiç hayatında gitmediğin bir şehirde bir üniversite kazandın. Ee, oluyor böyle şeyler. Ve genç arkadaşlarım da bir keder peydah oluyor bunun sonrasında. Hem çok çalıştık, elimizden geleni yaptık. Üzerine adı sanı bilinmedik bir okul kazandık. Yetmedi. Üniversiteden mezun olduk. Sonra da milletin e, sırıtışlarına, alaylı sorularına maruz kaldık. Ya orada işte bilgisayar mühendisliği mi varmış? Aman işte o şehirde üniversite mi olur falan filan gibisinden. Ee, arkadaşlar en baştan şunu söyleyeyim. Bunlar üzülülecek şeyler değil yani. Şimdi biz gençliğin verdiği bazı psikolojiyle biraz daha böyle hafif alıngan, hafif e, biraz daha böyle duygusal olabiliyoruz. Ama e, yani hayatın içerisinde çok farklı problemleriniz olabilir ileride. Bunlar öyle çok kafanıza takacağınız şeyler değil. Bir şekilde bir okulu kazanmışsın. E, oradan yoluna devam et. Yazılım alanında çalışacağımız için aslında bu iki kat daha az problem. Çünkü biz kendi ürettiğimiz kadar değerli oluyoruz yazılım sektöründe. Yani e, Ege Üniversitesi'ni kazanamadın ya da ne bileyim Marmara Üniversitesi'ni kazanamadın. Doğu'da başka bir okul kazandın diyelim.
Ya kendini bir şekilde geliştirerek zaten sen o açığı kapatabiliyorsun. Kariyerinde diyelim beş altı sene çalıştıktan sonra bu açık gitgide sıfıra doğru yakınsıyor. Çok öyle kafanda büyütecek bir konu yok. Ee, şöyle bakman lazım. İlk başta söyleyeceğim şey zaten bizim alan çok yeni bir alan. Yani bilgisayar mühendisliği, yazılım alanı, bilgisayar bilimleri alanı bir hukuk, bir sosyoloji, bir tarih, bir edebiyat gibi ne bileyim böyle iki yüz, üç yüz, dört yüz yıl e, mazisi olan bir alan değil. E, dünyadaki işte ilk hani elektrik mühendisliğine indirgenebilecek konular bile bin sekiz yüz doksanlar, yani Amerika'da ilk açılan elektrik mühendisliği falan filan gibi bölümler. O da denk geliyor. Türkiye'de ilk açılan bilgisayar mühendisliği ODTÜ'de sanırım. bin dokuz yüz seksen birde sanırım, seksen bir, seksen iki, yani seksen bir olması lazım. İlk mezunlarını veriyor. Hacettepe Üniversitesi ile paralel gidiyor tarihsel şey olarak. Şimdi sen bin dokuz yüz seksen iki yılında, yani bir yıl sonra e, biri gelse sorsa sana nereden mezunsun? ODTÜ bilgisayar mühendisliği. Adam şöyle bir bakar sana. Bilgisayar mühendisi ne demek? Değil mi? Yani ODTÜ'de öyle bir bölüm mü var? Hatta o dönemki adı hesap bilimleri falan, öyle enteresan bir ismi de falan da var. Ee, yani şuna da getireceğim. Ee, her üniversitenin, her bölümün bir ilk mezunu olur arkadaşlar. Bu da bir bakış açısıdır. Ee, ODTÜ köklü bir okul, tamam, ama sen mesela diyelim Doğu'da yeni açılmış bir okula şey yaptın, tercih yaptın, oradan mezun oldun diyelim. E, oranın ilk mezunlarından olacaksın. Bunu belki bir yatırım yapmak gibi de düşünebilirsin. Mesela yirmi sene geçer üzerinden. O senin okuduğun okul çok farklı bir alana evrilmiştir. Etrafında teknokentlerle vesairelerle. E, ya da oradan çıkan bir deha çocuk hayatını değiştirecek, yani böyle dünyayı değiştirebilecek bir proje yapmıştır. Senin okulun marka değeri de yükselebilir. Böyle de bakabilirsin. Yani böyle bir sürü farklı bakış açısı var. Kötümser olmanın çok da bir anlamı yok. O okulu kazanmışsın. Kendini geliştir, çalış. Zaten o açık kapanacak. Her şey ilk işe girinceye kadar. İlk işe girdikten sonra konu biraz böyle üstel fonksiyon gibi ilerliyor. Ee, yani hızlı ilerliyorsun. O açıklar hızlı kapanıyor. Konuşacağımız çok konu var. Aslında bu üniversite konusuyla ilgili böyle birçok konuda konuşabilirim. Kanalda podcastlar falan filan var da geleceğimiz nokta hep şu oluyor. Yani bu internet çağında hiçbir şeyin e, mazereti yok arkadaşlar. Daha önceki podcastlerimde de söylediğim üzere e, yani bugün en acayip guru hocalar, en psikopat alanında en iyi hocaların e, verdiği dersler M I T Open Courseware'dir, işte Stanford'ındır, onurmundur, hepsi internette online olarak erişilebiliyor. Sen e, bu müfredatları takip ederek bir M I T kalitesinde <laughs> eğitim alabiliyorsun bugün. Elbette Amerika'da okuyup o network'le çalışmak gibi olmaz ama e, teknik anlamda her şey mümkün.
M I T'nin coursew'lerini bitir. Git open source projelere dahil ol. Elin Amerikalısıyla, Yeni Zelandalısıyla ortak proje yap. Bunların hepsi mümkün. GitHub'da, işte SourceForge'da, orada burada, Stack Overflow'da, Network'te edin. Bunların hepsini yapabilirsin. Yani Bayburt'ta, Muş'ta, orada burada olmanın hiçbir e, senin önünde bir engel oluşturacak tarafı yok. İnternet <laughs> bağlantısının olduğu her yerde çok büyük bir özgürlük var elimizde. E, biri geldi sana sordu. Ya işte hangi üniversiteden mezunsun? Bilmem ne üniversitesinden mezunum. Şöyle alaycı bir gülüşe geçti. Ya orada üniversite mi var? Aa, orada bilgisayar mühendisliği de mi var falan filan. <laughs> Hatta böyle saçmalayıp orada internet çekiyor mu falan filan diyebilirler. Ee, arkadaşlar bunlara gülüp geçin. Ee, hatta onlara sorun sen nereden mezunsun diye. Mesela çok dişli bir adama denk geldin. Ee, adam derse sana işte odtü mezunuyum. Tekrar sorarsan odtü bilgisayar ilk mezunları ne zaman verdi diye büyük ihtimal bilmiyordur. Biliyor olduğunu varsayalım, desin bin dokuz yüz seksen bir. Ondan sonra sen dersin ki ya ben işte kendimi M I T'de yetiştirdim. Bizim okul sizden daha eski falan filan deyip konuyu kapatırsın. Bu internet çağında bunlar anlamsız şeyler. Ve şöyle bir konuyla podcast'i sonlandıracağım. Ülkemizde e, maalesef hiçbir üniversite dünya çapında süper başarılı değil arkadaşlar. Yani bizim o işte çok böyle yukarılara çıkardığımız odtü, Bilkent, Boğaziçi, Hacettepe gibi okullar Türkiye'de marka değeri olan okullar. Uluslararası arenaya geldiğiniz zaman çok öyle hani ön plana çıkan, dünyanın konuştuğu işler çıkartan okullar değiller maalesef. Ben özellikle İngiltere'ye taşındıktan sonra buradaki üniversiteleri, buradaki ortamları, buradaki araştırmaları gördükten sonra yani hakikaten şunu dediğim zaman oldu, üzülerek söylüyorum. Ya bizim okullarda okul muymuş? Yani burada bir Cambridge'e gidiyorsunuz, bir şehir baştan aşağı üniversite ya da bir Oxford'a gidiyorsunuz. Amerika'da işte Stanford'a gittim, şeye gittim, Harvard'a gittim, oraları gördüm falan. Yani hakikaten M I T'yi gördüm. Yani bambaşka boyutlarda işler yapılıyor. Ümitsiz olmaya gerek yok. Türkiye'de de işler olur. Biz de güzel şeyler, yani bir ivme var sonuçta. Jet motorunu bile yaptık en sonunda. Ama e, geleceğim nokta şu. E, Türkiye'de odtü bilgisayar mezunu bir çocuk diyelim gitti Amerika'ya, çok başarılı oldu. Bu çocuk o üniversite sayesinde o başarıya sahip olmuyor. Elbette üniversitenin ona kattığı birçok şey vardır ama o çocuk zaten Türkiye'deki en yetenekli çocuklardan, en deha çocuklardan ve bu çocuk odtü bilgisayar mühendisliğine gitmese de bir şekilde kendini ne bileyim Google'a sokar, Facebook'a, Twitter'a sokar ya da ne bileyim SpaceX'e sokar. Ee, böyle bakmanız lazım. Yani odtü bilgisayar mühendisliği, Boğaziçi bilgisayar mühendisliği senin hayatını yüz seksen derece böyle bambaşka bir boyuta getirecek okullar değil. Sen zaten yetenekliysen, zaten başarılı bir adamsan o okullardan mezun olunca o başarılı kariyerin, başarılı hayatın devam ediyor. Buna böyle bakmanız lazım arkadaşlar. Yani sen elindekini nasıl maximize edersin buna bak.
Çok böyle <laughs> bunu söylemeye aslında çek şey yapıyorum ama Recep İvedik Üniversitesi'ni mi bitirdin? Bitir abi, tamam mı? Kendini de yetiştir ve bir şekilde o kariyere başla. O kariyere başladıktan sonra gerisi farklı boyutlarda ilerleyecek. Sen o şevkle, azimle devam ettiğin müddetçe çok daha farklı ilerleyeceksin. Ve öyle noktalara gelirsiniz ki arkadaşlar, işinizi kurarsınız. Ne bileyim işte Boğaziçi bilgisayar mühendisi arkadaşlar sizden maaş alır. Bunlar teknik olarak mümkün. Bunların hepsinin örneklerini görüyoruz. Hayat çok büyük bir rastgeleliğe sahip. İki, bir, geçen hafta çektiğim bir podcast vardı mutluluk üzerine. Onun da linkini koyayım aşağı. İzleyin, tekrar dinleyin. Orada bahsettiğim gibi hayatta çok büyük bir rastgelelik var. Yani üniversiteyi işte o şehirde kazandım, yeni okulda kazandım, bilmem ne kazandım. Bunların hiçbiri bir üzüntü, bir keder sebebi olmamalı. Hayat çok uzun bir e, maraton. Bir yerde bir insanla karşılaşırsınız, tanışırsınız, hayatınız bambaşka bir yere gelir. Böyle bakmanız lazım. Çok değişik yerden değişik fırsatlar var. E, kendimizi yetiştireceğiz. Çeşitli e, networklere sürekli dahil olacağız. Bol bol insan tanıyacağız. Ve sürekli hayat enerjimizi, mutluluk katsayımızı nasıl arttırabiliriz? Bunlara bakacağız. Bunlar olduktan sonra zaman içerisinde zaten birçok konu kendiliğinden çözülecek. Evet, bir sonraki podcast'te görüşmek üzere dostlar.